Marullarım çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu arada fazla çıkmadı. O arası da dereotu falan var işte. Bakın soğanlarıma. Soğanları derin gömmedin. Nasıl olacak demiştiniz. Bakın. Gayet güzel oldu soğanlarım. Şöyle. Şurada da enginar fidelerim tuttu arkadaşlar. Şöyle. Bunlar enginar fidesi. Tarlanın diğer tarafındaydı. Buraya geçirdim. Buraya fideledim. Dedim her şey bir arada olsun. Bakın şöyle marullarıma minik minik böyle çıktılar. Şöyle soğanımı da böyle etrafına yaptım şöyle. İçine dereotu atmıştım arkadaşlar. Maydanoz atmıştım. Nedense maydanozlar henüz görünmüyor. Herhalde daha geç çıkacak o. İçine pırasa tohumu atmıştım. Hani demiştim her sene ekiyorum çıkmıyor. Ziyan olmasın atayım bakalım demiştim buraya. Aa, attım. Burada çıktı. Neyse oradan alır başka yerlere fidelerim. Baklalarımın çiçekleri şöyle. Mis gibi. Şu anda bile yeşili harika kokuyor. Biraz böyle salladım dallarını. Mis gibi bakla kokusu geldi. Bakar mısınız? Çok güzel. Burada da bezelyem var. Bezelyelerin çiçekleri çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle. Bezelyeler de artık çiçek açtı. Şöyle. Şu sarı olanlar turp tohumu arkadaşlar. İnşallah tarla sürülmezse alırım tohumunu. Turp tohumu çıkacak onlardan. Çünkü turpların çiçekleri bu şekil oluyor. Çok güzel. Kanola gibi değil mi arkadaşlar? Kanola çiçeklerine benziyor. Şu görmüş olduğunuz beyazlar da roka tohumu olacak. Tabi tarla sürülmezse roka.
Turp. Bunlar da benim bezelyelerim. Fındığımın üstüne doğru sarar. Şöyle. Ölmez sağ kalırsak e, bezelyelerini toplarken de gösteririm arkadaşlar. Şöyle. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Bahçeye diksen çiçek niyetine harika olur vallahi. Çiçekleri çok hoşuma gidiyor. E, bezelyelerim, baklalarım. Şöyle. Baklam çok var. Bayağı bir yapmıştım. Baklayı çok seviyorum ben ama tanesini arkadaşlar, yeşilini sevmiyorum. Tanesini seviyorum. Bakla da göstereyim size. Bakın. Baklama. Baklalar artık olmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Evet. Baklalarım olmaya başladı. Burayı da arkadaşlar çapaladım bu kenarı. Çünkü burayı traktör sürmedi. Çünkü fındıklar var. Mecburen elimde çapalıyorum. Şöyle. Biraz çapaladım böyle bu kenarı. Lahana tohumu ektim. Bir kısmına da pırasa ektim arkadaşlar. Onları da çıktığı zaman gösteririm. Şöyle manzarayı göstereyim size. Manzara süper. Gerçekten manzara süper ama bu taraf daha güzel değil mi arkadaşlar? Sarı çiçekler. Burada da komşumun roka tohumları var. Ee, fasulyelerim. Fasulye mısır ekmiştim. Fasulyem çıktı arkadaşlar. Şöyle. Fasulye. Bakın şöyle. Fasulyem çıktı. Şu mısır arkadaşlar. Bakın şu. Şu mısır. Şunlar da fasulye şöyle çıkmaya başladılar. Gördüğünüz gibi. Ee, şunlar da domates tohumlarım çıktı. Gördüğünüz gibi. Bunlar da domates tohumlarım. Böyle bu sıraya yapmıştım. Bir sıra. Oradan mesela çapalarken fidelerini, fazla olanlarını, sık olanlarını alırım. Başka bir yere fidelerim. Yani olmayanlara veririm komşularıma. Ee, öyle. Bakın şöyle. Telefon bulanık.
Çünkü hızlı hareket ettiğim için. Şöyle arkadaşlar. Bunlar domateslerim. Ee, biberlerim çıkmaya başladı. Onu göstereyim size. Az önce gördüm, çok sevindim. Bunlar da acı biberlerim arkadaşlar. Şöyle. İşte bunlar da acı biberlerim. Acı biberlerimiz de çıkmaya başladı. Patlıcanlara baktım, çıkmamış. Henüz herhalde vakti var. Öyle yani. Biberler başladı çıkmaya. Sarımsağım hiç güzel değil arkadaşlar. Hiç. Hiç güzel değil. Çapalamam lazım. Çapalayacağım. Nedense böyle uçları sarı sarı oldu. Herhalde çapaladıktan sonra bir kendine gelir diye düşünüyorum inşallah. Şöyle. Bunlar da sarımsaklarım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çapalayınca bakarız. Güzel olur o zaman. Şimdi bu aşağıyı da arkadaşlar bakın burada fındık var. Bakla. Babamın baklaları. Şurada da tel var, komşunun teli. Burası dar bir alan kaldığı için bu dar alanı e, bal kabağı bir de karpuz kavun yapmayı düşünüyorum. Aralarına böyle tek tek bir e, fasulye, ay fasulye diyorum pardon. Aralarına mısır yaparım. Süt mısır yemek için. Öyle düşünüyorum. Ya da beyaz mısır yaparım aralarına. Ee, mısır unu yapmak için. Beyaz, e, beyaz mısırdan mısır unu daha güzel oluyor. Ziraat mısırından güzel olmuyor arkadaşlar. <coughs> Ziraat mısırı güzel olmuyor ama köy mısırı güzel oluyor. <clears throat> Şurada da fındığım var. Gördüğünüz gibi fındıklarım canlanmaya başladı. Böyle. Bunlar dipleri hep kazılacak. Ee, valla herhalde Ramazan'dan sonra yapacağım diyorum. Çünkü e, şuraya kadar yaptım zaten bakın. Şuraya kadar yaptım. Tabi buradan aşağısı yapılacak. Ee, Ramazan'dan sonra yemek yer, su içer yaparım. Ama şu anda kendime eziyet etmek istemiyorum. Vakti var. Bunlar da Pazılarım. Şöyle pazılarım. Onlar da tohuma çıkıyor. Arkadaşlar bakın. Bazı baklaları yaprak biti sarmış. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bakın. Simsiyah. Bakın bu sağlıklı olan. Gördüğünüz gibi. Bu da sağlıksız olan, bitli olan. Gördüğünüz gibi yaprak biti dolu. Ee, ilaç atmadık. İlaç atmayı düşünüyorum açıkçası. Çünkü bu şekilde hayatta böyle yani bütün bütün baklalar bu şekilde olur. Yazık, günah. Gördüğünüz gibi üzeri böcek dolu. İlaçlarız arkadaşlar. Ee, ilaçlar. Bunun ilacı yaprak biti ilacı diye satılıyor. Ee, ya da bir e, cam sil kabının içine, fısfısın içine su, sirke, su sirke e, koyup çalkalayıp da e, yaprak bitine engel olabilirsiniz ama maalesef e, o kadar çok bakla var ki ben o kadar sirkeyi nereden bulacağım? Bakla çok. O yüzden ilaç atmak gerekiyor. Çünkü yarın öbür gün biberlerime de lazım olacak. Lahanama da lazım olacak. Çünkü yaprak biti onlara da geliyor. O yüzden ilaç almamız şart. Şart arkadaşlar. Şurası da e, tarlamızın başı, duvarın dibi. Burada benim nanelerim var arkadaşlar. Nanelerimi otlar basmış. Gördüğünüz gibi harika bir şey. Çok var, çok. Bakın. Şöyle gördüğünüz gibi şu arada da, yani burası komple nane. Nanem çok var arkadaşlar. Yani şuraya bakın. Şuraya bakın şöyle. Ee, bir ara büyük ihtimal e, temizleyeceğim. Şöyle. Otlarını temizlemem lazım, yoksa otlar yüzünden nane alamam. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Şöyle mis gibi koktu arkadaşlar. Böyle karıştırdım ya. Bakın. Hadi kokusu size de gelsin. <laughs> Karıştırınca böyle. Ee, burada da baldıranım var. Bu baldıranları ben ne zaman? Sonbaharda e, fındıkların oraya götüreceğim arkadaşlar. Çünkü burada e, otların arasında yazık oluyor. Orada fındık diplerine bakım yaptığım için bunlara da bakım yapmış olurum. Aynı zamanda benim oğlum da geldi. Hoş geldin oğlum. Cesur.
Bu da kayınpederimin aşıları ama tutmamış. Belki tutar, dursun böyle. İşte bunlar benim baldıranlarım arkadaşlar. Bunların da kokularına bayılıyorum. Bakın şöyle. Şöyle yaptığınız zaman oh mis gibi baldıran kokusu. Şöyle. E, bunlar da benim baldıranlarım. Baldıran ne? Arkadaşlar. Baldıran e, bizim yediğimiz bir ot. Baldıranı güzel temizliyoruz. İnce ince doğruyoruz. Bulgur ya da pirinçle haşlayıp soğan, salça. Onu güzel kavuruyoruz. Kahvaltıda, akşam yemeklerinde, acıkınca her şekilde gider. Çok güzel bir e, ot türü. Baldıran. Yani adı baldıran. E, bizim köyde büyük ihtimal Ordu'dan geldi onun kökü. Çünkü Sakarya'da görmedim hiç. Bence Ordu'dan geldi onun kökü. Çünkü babaannemden getirdim. Babaannem de büyük ihtimal Ordu'dan getirdi. Bunlar da benim pazılarım. Bunlar geç, burası geçen seneki bahçemden kalma arkadaşlar. Şimdi e, benim bahçem, ben biraz yürüdüm. Benim bahçem, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Fındık var orada. İşte orada benim bahçem. Çok da sallıyorum, kusura bakmayın. Şöyle. İşte orası benim bahçem. Ben oradan böyle yürüdüm. Eski bahçemin yanına geldim. Eski bahçem derken geçen sene buraya bahçe yapıyordum ben. Bu sene o tarafa yaptım. E, çünkü senelerdir burada yapıyorum. E, şey oldu. Hmm, ot ilacı atılıyor buraya. Ot ilacı senelerdir atılmadığı için ben o tarafa kaydım. Aa, öyle yani. Cesur! Annem, annem.
Dili dışarı çıkmış.
Dili dışarıda kalmış Cesur'un.
Susamış ya.
Şimdi bunlar da benim geçen seneden kalma pırasalarım. Arkadaşlar şöyle. Ee,
Burada şey var fındık.
dursunlar. Kartlar mı bilmiyorum ama dursunlar. Zaten tarla henüz sürülmeyecek. Ee, tarlamızın sınırı da bu ağaç arkadaşlar. Bu ağaç dediğim yani şurada bir e, şey var.
Anne.
Tarlamızın sınırı da nerede? Şu otların içinde galiba direk var, işaret var. Bu komşunun cevizleri. Ceviz ağacı. Şu aşağıdaki ağaçlar benim, yani bizim ağaçlarımız. Şöyle fındıkların oradan Bahçem var. Böyle arkadaşlar bu tarla komple sürülecek, mısır ekilecek. Ekim zamanında da gösteririm.
Hadi gel. Gel.
Ee, vişne ağacımı göstereyim. Vişne ağacım.
Cesur.
Ee, eşimin eniştesi getirmişti bana. Rahmetli eniştemiz. Onun da burada bir anısı kaldı. Şöyle. Bu da bizim vişne ağacımız arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Bembeyaz.
Ay çok güzel.
Buralar benim bahçe alanımdı geçen sene. Gördünüz mü? Bakın çok güzel. Çok güzel. Ee, bu da benim eriğim arkadaşlar.
Anne Cesur.
Bunun da cinsi Ordu'dan geldi. Bu da Damaskan eriği. Damaskan eriği. Bu da e, geç çiçek açıyor.
Armut.
Geç yaprak veriyor. O yüzden de e, don olayından, işte yap, e, çiçek dökümünden hiç etkilenmiyor. Geç olduğu için hiç etkilenmiyor arkadaşlar. Ee, geç olduğu için üstü dolu erik oluyor. Onu da Allah izin verirse, ölmezse kalırsak onu da çeker gösteririm size. Aynı zamanda benim bu met ede ede anlattığım eriğimin üstünde üzümüm de var. Üzüm bağı, bakın şöyle üzümü de var üstünde.
Ee, o çıktı mı kendi kendine?
Görüyor musunuz? Hayır, biz kendimiz diktik. Onun da üstünde üzüm var. Hem üzüm yiyeceğiz hem erik.
Hı.
Hatta aynı anda oluyor. Gerçekten aynı anda oluyor. Ee, erik biraz yumuşamaya başlıyor ama üzüm de tam kıvamında oluyor. O ara ikisi de aynı anda oluyor. Burada da gördüğünüz gibi eski bahçemden kalma baklalarım. Ay bakla diyorum. Baklayla kafayı bozdum. Aa, nem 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 neydi bu?
Ne?
Pazı, pazı.
Unuttum ben.
O kadar çok ürün var ki. İşte erik, vişne, fındık, pırasa, marul, soğan, şu bu derken inanın adını unuttum.
Ha, vişne nerede?
Bak şeyin, hmm, pazının. Pazı. Aa, bakın. Bakın bakın.
Aa, ben bir tane daha görmüştüm ama.
Ay harika.
Nerede gördüm. Ama yarısı gitmiş zaten.
Ay ay ay. Dilin niye dışarıda senin oğlum? Niye senin dilin dışarıda? <laughs> Beni görünce kaçtı. Cesur. Bakın ayva yaprakları canlarım, bakın. Çok güzel ayva çiçekleri. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Geçmiş videolarımda var. Bu ayvanın yapraklarını toplamıştık. Bakın zaman ne çabuk geçiyor.
Şeyini yapmış.
Zaman ne çabuk geçiyor. Tekrar yeşillendi. Efendim tekrar yaprak verdi.
Çoğu gitmiş yani.
Yedik. Ay pardon, içtik yaprağını. Yaprağını içtik. Biraz kaldı. O da dursun poşette, bir şey olmaz. Ee, ıhlamurun içine koyduk. Oğlum, oğlum, oğlum. Ne arıyorsun oğlum sen?
Burada şey bulmuş. Ne bulmuş?
Fare.
Fare.
Onu arıyor yine.
Minicik bir fare.
Öyle işte arkadaşlar ya.
Bahçe kadar değil.
Biraz fazla konuştum. Biraz kafanızı şişirmiş olabilirim. Affola. Öyle. Bugün ne yaptım? Bugün bugün çok yiğitliğim tuttu. Elifciğim bu tarafta durun annem siz.
Cesurla mı yani?
Cesur.
Cesurla mı yani? Cesur yerinde duruyor.
<laughs> Cesur yerinde durmuyor ki. Fış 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 geziyor.
Gene aynı yere geldi.
Ee, <clears throat> ne anlatacaktım?
İnşallah yılan.
Bugün hamaratlığım tuttu. İki tane ev temizledim. Ee, iki ev temizledim. İşte biraz da dedim tarlayı dolaşayım. Biraz uyudum. İki ev temizledim. Bakar mısınız? Uykuya bile vakit buldum. Ee, şurada da geçen seneden kalma soğanım var.
Anne bak.
Şöyle alalım bunu. Asılırken pat diye de yere düşüyormuşum. Üfle. Oo, çok güzel.
Doğum günü gibi.
Doğum günü gibi değil mi? Bunu sökemiyorum ya. Evet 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 geliyor.
Gel gel gel.
İşte bu.
Gel.
Ee, geçen seneden kalma bu.
Anne.
Elif. Elif'in elinde. Gördüğünüz gibi. Bakın burada yine var geçen seneden kalma. Onu da başka bir salataya.
Maşallah.
Başka bir salataya koyarız. Düşünebiliyor musunuz? Yani ekiyorsunuz. Ee, geçen seneden kalanlar oluyor. Çok güzel bir şey. Ee,
Anne bak şunlardan kırmızı gül.
burada da marullarım var.
Onlardan çıkıyor değil mi?
Geçen seneden <laughs> kalma ee, maydanozlar, marullar. Biraz da marul alacağım.
Beyaz.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Cesur oralarda dolanmış.
Bugün eşim aradı birazdan. Bugün e, bir şey hazırlama. Ben mangal yapacağım dedi.
Nasıl ya?
Tulumba tatlısı almış. Et almış.
Evet.
Çiğ köfte almış. E, bana sen bir şey hazırlama dedi. Ben de dedim ben hiç bir şey hazırlamayayım. O zaman sadece salata yapayım dedim. Aynen şöyle söyledi. Sen çorba yap, pilav yap, salata yap. Allah'tan, Allah'tan yemek bana ait değil arkadaşlar.
Yani. Hı hı.
Allah'tan yani. Bir ana yemek bana ait değil.
Anne sadece babalar mangal yapıyor nedense.
Nedense hiç sorma.
Bir de işe gidiyor.
Bakın bu da rokalarımın tohumları. Tarla sürülmezse alacağım arkadaşlar tohumları şöyle. Gördüğünüz gibi turp tohumlarım.
Yani tarlanın tarlanın en güzel anı.
Ya şeyler tırlar
Çiçek. En güzel anı arkadaşlar.
bu bahçede.
Şöyle marulum. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. İşte marullarımı alacağım.
Anne Cesur'u çeksene.
Nerede? Görünmüyor ki Cesur.
Şurada. Ay gitti.
<sighs> Biraz marul alırım arkadaşlar. Soğan aldım. Elif bu tarafa gel annem. Soğanları bu tarafa koy. Soğan aldım. Maydanoz alacağım. Marul alacağım. Bu tarafa koy çocuğum. Ee, nane de alayım diyorum o tazelerden. Salatanın içinde çok güzel oluyor. Nane de alırım. Tarlanın en güzel anı. Yeşil örtü. Yeşil örtü. Çiçekler açıyor. Ee, gördüğünüz gibi.
Tam piknik yapılacak gibi.
Yeşil, yemyeşil. Harika. Ee, böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tarlalar sürüldükten sonra kahverengiye dönüşecek her yer. Şu anda tarlanın, e, arazilerin en güzel anı.
Hiç sevmediğim renk kahverengi.
Böyle.
Neden?
Orada da benim ceviz ağacım var. O toparlak ağacın yanında. Şöyle. O da orada yetişiyor. Öyle arkadaşlar.
Bu daha çabuk gidiyor.
Öyle. Hamaratlığım tuttu. İki evi birden. Şşt, tertemiz. Tertemiz oldu. Ee, Yasemin, Osmaniyeli Yasemin. Bir de Mevlüde sormuşlardı. Hatta Meral de sormuştu zannedersem. Ee, ektiklerin çıktı mı diye. Çıktı arkadaşlar. Çıktı. Hatta çok güzel çıktı. Yine geldim bahçeme. Yine geldim.
Evet.
Elif'ciğim fazla gezme. Ee, çok gezince beton gibi oluyor. Bunlar benim salatalıklarım arkadaşlar.
Evet.
Bakın salatalıklarım. Kamera odaklansın.
Şurada.
İşte bu da benim salatalıklarım. Topraktan yeni çıkıyorlar. Yeni yeni uyanıyorlar.
Anne bu.
Olur o göbeği sağlam.
Hı.
Bunlar geçen seneden kalma kabak. Ee, şurada da gördüğünüz gibi sakız kabaklarım.
Burada.
Bakar mısınız tohumun gücüne? Bakın şunu kaldırmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu toprağa. İnanamıyorum ya. Şu tohumun gücüne bakar mısın? Hani şöyle dokunduğunuz zaman kırılır.
Maşallah.
Ama o toprak e, yukarı çıkarken şunu kaldırmış.
Toprağın.
Yok böyle bir şey ya. Çok güzel. Bu sakız kabağı arkadaşlar.
Aa çok iyi.
Ben yine onların topraklarını <laughs> koyayım üzerlerine. Ne yapıyor? Onlar ne yapacaklarını biliyorlar.
Evet.
Öyle.
Anne.
Şu şey mi? Ot mu?
Otu.
Hı.
Öyle arkadaşlar ya.
Korktum ben.
Şuraya da bir karpuz yapmayı düşünüyorum. Bu alan boş.
Nereden?
Karpuz belki yaparım, bilmiyorum. Böyle dolaştığımız alan boş. Daha çok şeyler yapacağız. Ramazan. Ee, Ramazan'dan dolayı biraz malum bir şeyleri bekletmeye aldım. Soğanlarım işte arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar yazmıştı. Ee,
Çok.
biraz derine gömseydin hiç böyle olur mu diyen arkadaşlarım. Diyen arkadaşlarıma selamlar.
Tamam.
Bakın. Olmaz olur mu hiç? Siz yeter ki yapın. Siz yeter ki tohuma, e, tohumu toprağa verin. O oluyor arkadaşlar. Çok derin yapmaya gerek yok. Soğan zaten arsız. Zaten poşette yeşilleniyor. Kaldı ki toprakta mı yeşillenmeyecek? Yani öyle. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Böyle arkadaşlarıma,
Cesur.
e, Yasemin'e, Mevlüde'ye, <coughs> işte bütün arkadaşlarıma, yani bütün arkadaşlarım e, merak etmişlerdi. Çok teşekkür ediyorum. Meraklarınızı e, umarım gidermişimdir. Çıktı. E, arkadaşımın bir tanesi e, yasaklardan dolayı hep evdeyiz. Bunaldık. Çek dedi. Bir şeyler çek. Bağ bahçe çek. E, biraz gözümüz gönlümüz açılsın dedi. Ben de onu kırmadım. Şöyle çektim arkadaşlar. Umarım gönlünüzü hoş etmişimdir.
Çok güzel bir çiçek sarı.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.